Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım kanalı olan İzle Faydalan'ı takip ederseniz birçok sosyal yardım parasını alabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Bugünkü videomuzda işleyeceğimiz konu aile destek yardımı. Öncelikle şunu ileteceğim. Biliyorsunuz aile destek bir sene uzatılsın diye hashtag oluşturmuştuk. Arkadaşlar hükümet şöyle bir açıklama yaptı. Özellikle Derya Yanık Bakan e, vatandaşlık maaşı geliyor. Her iki tarafta maaşlardan bahsediyor arkadaşlar. Yani sosyal yardımlar artık maaş olacak. Bizler de aile destek yardımı alanlar olarak şu hashtag'i asla unutmayalım ve her yerde yapalım. Birincisi sadece YouTube'da değil, Instagram, Twitter, Facebook yeter ki siz şu hashtag'i kullanın. Yeni hashtag'imiz aile destek alanlar otomatik vatandaşlık maaşı alsın. Lütfen yorumlarda bunu yazalım. Yeni aile destek yardımı alacak aileler var. Özellikle yorum yapıyorsunuz. İki konuya değineceğim. Arkadaşlar iki ayımız kaldı. Haziran ve Temmuz'da alacağız. İki ay sonra aile destek yardımımız bitiyor. Bir eksiklik ya da aksaklık yok. Haziran'da yine paramızı alacağız. Haziran'ın sekizinde sisteme düşecek. Evet, bir çile çekiyoruz. Paralar işte sisteme, yani E-Devlet'e sekizinde düşüyor. E, P T T ise dokuzu gibi onu gibi paraları alıyoruz. Birçok arkadaş soruyor çünkü şu an duyumlara göre aile destek yardımı alan ve etkilenen aile sayısı dört milyon olmuş. Yeni alacak aileler de sürekli soruyor. İşte benim e, onaylandı ama hala param görünmüyor diye. Haziran'ın sekizinde sistemlere düşecek. Yani Haziran ödemesinde ayın sekizinde alacağız. Bir konuya daha değineceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz seçim arefesi olduğu için ve bu süreçte biz sesimizi çok güzel duyurduk. Derya Yanık bakan, hala geçici bakan bile olsa şu an birçok programa katılıyor. O programlarda geçenki videomda da ilettim. E, beraber hashtagler yaparak yorumlarımızı iletelim diye. Instagram'dan birlik oluyoruz. Açıklama kısmına link bırakıyorum. İzle faydalan olarak bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.